üç senedir katılıyorum. Zaten yeni bir üreticisiyiz. Yani üreticiyiz, yeni üretici Türkiye'de. Türk malları üretiyoruz gözlükte. E, markalarımız e, Porsche, Imabari Kinsei, Louis Barton olarak üç marka üretiyorum. İstanbul'da yerimiz. doksan ikiden doksan birden beri sektördeyiz.
Evet. Ee, gördüğüm kadar ürün gamınız son derece geniş. Ee, ürünleriniz hakkında bilgi verebilir misiniz bize?
Ya biz her kesime ürün hitap edebiliyoruz şey olarak. Tabii ürünlerde e, farklı ürünler, farklı tasarımlar. Tasarımlar da kendimize ait bu arada.
Çok önemli bu.
Kalıbından tasarımına kadar tüm ürünlerde kendi ürünlerimizdir. Yani şey olarak tasarım ve kalıp, isim hakkı her şey bize aittir. yüzde yüz yerli üretiyoruz. Ee, ürün çeşitliliğimiz fazladır. Yani öyle az değil. Türkiye'de her kesime hitap edecek kadar ürün yapabiliyoruz.
Yani numaralı gözlükten e, güneş gözlüğü, bütün hepsini
Güneş gözlüğüne tabii. Tabii hepsi mevcuttur. Tüm ürünler mevcuttur. Farklı tarzlar en, en çok e, yani vatandaşın tercih ettiği, en çok güneşte ve optikte tercih ettiği modeller mesela.
tanıtarak.
Tasarımlar dediğim gibi bunlarda da aynı şekilde tasarım ve üretim aşamaları bizdedir. Ee,
Estetik gözlüklerimiz de var.
tabii estetik, estetik her, dediğim gibi her e, bütçeye uygun da var. E, tasarımlarımızda dediğim gibi kesinlikle kendi tasarımlarımız, kendi markamız. Yaklaşık otuz dört yıllık bir firmayız. otuz dört yıldır bu işin içindeyiz. En güzel şekilde üretip satmaya, en iyi hizmeti yapmaya uğraşıyoruz.
Yani imalattan e, satış e, aşamasına kadar hepsini.
Satış noktalarına kadar hepsi, evet, hepsi bizdedir.
Kaç tane şubeniz var ve nerelerde İsmail Bey?
Şu anda yedi parakende şubemiz var. Ayrı üretim tesisimiz var. Ee, İstanbul'da Bahçeşehir, Esenyurt, Esenkent bölgelerindeyiz şu anda.
Evet. Peki size ulaşmak isteyen e, kişiler nasıl ulaşacak size?
Özeller Optik internetten de yazsalar direktmen tüm şubelerimizi görebiliyorlar.
Hı hı.
Ee, telefonlarımızdan da ulaşılabilir. Özeller Optik olarak.
Çok güzel. Peki son olarak fuar nasıl geçiyor sizin standınız için, sizin firmanız için?
Ee, fuar normal geçiyor ama yerli e, alıcımız çok yok. Genelde iç piyasada daralma çok fazla olduğu için e, yabancı müşterilerimiz var biraz. Üretici olduğumuzdan kaynaklı. Yani üretip aldırmak için geliyor kendi markalarını.